Evet, 2004-2009 arası yaptıklarımızdan da şöylece kısaca bir geçelim. Kaş'ta arıtma devreye girmemişti. Kanalizasyon tamamlanmamıştı. Çevre yolu yoktu. Yarımadaya giden yol açılmamıştı. Bilhassa çerçilerde yukarıdaki evin pisliği aşağıya akıyordu. Sokaklar araba park edemiyordu. Sokaklar pislik ve düzensizlik içindeydi. Elektrik telleri balkondaki kadının çamaşır sermesini engelliyordu. PTT telleri sokaklarda sallanıyordu. Bizim dönemimizde bunların tamamı ortadan kalktı. Kaş medeni bir ilçe olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Akdeniz'in incisi oldu. Caddeler genişledi. Çerçilerden akan su deresi meydana inmekten kurtularak Küçük Çakıl'a aktı. Ve dolayısıyla çamurdan ve sudan geçilmeyen caddeler parkeyle kaplandı. Evet, Kaş altyapısını tamamladı. Bundan sonraki hedef Kalkan, Yeşilköy, Ova, Gümrük ve 48 köy olacaktır. Evet, Beşderemiz, 48 köyümüz Kaş'ın mahallesi oldu. Kaş'ta ne varsa bu mahallelerde de o olacak. Saygıdeğer hanımefendiler, biz diyoruz ki yaptığımız yapacağımızın teminatıdır. Bu güzide ekiple, deneyimli arkadaşlarımla Kaş'ın geleceğini en iyi şekilde imar ve ihya etmeye devam edeceğiz. Biz bilhassa kadınlarımızla, ondan aldığımız güçle, yolumuza inançla, Azimle, güvenle, başarıya inanarak devam edeceğiz. Bu seçim bir genel seçim değil. Bu seçim bir mahalli seçimdir. Bu seçimde Kaş'ı idare edecek ekibi seçeceksiniz. Kararlı ve isabetli karar vermek zorundayız. Çünkü seçimde oyu kullandık mı sandık ikinci defa 5 sene sonra önümüze geliyor. Yaptığımız yanlışın kazası olmuyor. Bunun cezasını bulunduğumuz belde ve ilçe çekiyor. O bakımdan bin düşüneceğiz, bir defa oy kullanacağız. Siz de komşunuza, akrabanıza, yakınlarınıza devamlı bu seçimin önemini, bu seçimdeki yapılan yanlışın telafisinin mümkün olmadığını ifade edeceksiniz. Ve bu seçim sadece Kaş'ın seçimi de değil. Bu seçim Antalya'nın genelinin seçimi. Bu seçimde Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı'nı da seçeceğiz. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Menderes Türel. Biz bir ekip olarak bu memleketin ihtiyaçlarını, eksiklerini tamamlayarak hizmete devam edeceğiz.